Tamam, güzel.
Tamam abi.
Ben içeride restoranda çalışan böyle makine var. Her hafta temizliyorlar. Bu kişiler bardakları atıyor, bardaklar atıyor. Bunu değiştirmiyor ya,
Abi onu uğraşmak lazım zaman da var.
Görünmüyor.
Ya,
Biz haftada bir yıkıyoruz.
her şeyi anlıyorum da servis gelip buna niye vida takmıyor onu anlamış değilim yani.
Ben anlamam abi.
Bak diğer Florya'da şeyde ne yaptılar biliyor musun? Montaj yapmaya gittim. Şeyi şuradaki pompaları şuradan kopartmışlar.
Niye?
İşte onun vidasını niye takmadıysa onu da o yüzden.
Hmm.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bak yarın mesela geldin yıkama yapıyorsun. Şurasını hep mavi alışmışsın ya. Eğer sen burayı boş görürsen de parlatıcı almıyor zannetme. O alıyor. Tamam mı?
Tamam.
Ha. Mühim olan senin burada şu bidonlarını takip etmen. Ne yap biliyor musun?
Ne yapayım abi?
Mavi şu arkadaki parlatıcı.
Evet abi.
O dibe gelmiş mesela. Dipte bırakma mesela. Dibe geldiği zaman bırakma.
Tamam.
Sen onu yenile, üstüne ilave et. Tamam mı? İşaretle mesela asitatlı kalem varsa böyle bir kalemle.
Bizim bulaşık şişesinde.
Ha, 2-3 gün sonra bir bak bakalım o azalıyor mu azalmıyor mu? Sen buraya bakma. O seni yanıltır.
Tamam.
<clears throat>